Kızlar, burada sıralanmış kalemlerden 1, 2, 3, 4 sadece bir hamle yaparak bir kaleminin yerini değiştirerek tam tersine 1, 2, 3, 4 şeklinde sıralayabilir misiniz? Elif. Denemek serbest. İstediğiniz kadar deneyebilirsiniz. Bakalım. 4, 2, 4 oldu. Öyle değil. Sadece bir hamle. Evet Elif.
Şimdi.
Hadi Elif. Rahat, rahat yapıp deneyebilirsin. Bakalım. 2, 1, 3, 4 oldu.
Bir de şöyle deneyelim mi? Şunu alıp şuraya koysak.
Deneyin.
Hayır. 3 oluyor.
3, 4, 3 oldu.
Anladım.
Evet arkadaşlar, cevabı bilen yoruma yazsın ya da bölüm 2'de cevabını vereceğim.